Yani yapar. Ah, yani yapar. Neyi yapar be? Dediği şartların hepsini yerine getirebilir. Olamaz. O köpeği hemen engellememiz lazım. Köpek olduğunu nereden bildin? Çünkü birisi bana öyle dedi. Birisinin dediğine inanmamalısın. Değil mi? Ama doğru çıktı bu sefer. Gerçekten de doğru. O bir köpek. O zaman niye inanma diyorsun her şeye? Hadi gel. Aynen. Niye inanma diyorsun? Üf. İnanma işte hadi. Tamam. Ne ya? Kızlar, bir devle karşılaştık galiba. Aa! Kızlar, kızlar, aa, aa, kaçın. Nasıl, nasıl, ne, ne, aa! Ormanda bunun karşılaşacağımızı bilseydik yaşamazdık. Doğru konuş bir kez. Tamam canım. Kaçalım. Aa, aa! Of. İnanmıyorum sana. Bizi bu devin ayaklarına sen bıraktın. Aynen. Ve çok büyük. Bizi nasıl fark edecek ki? Aynen. Ey korkunç ya. Ödüm koptu bir an. Aynen. Dev, Dev Hanım, acaba buradan çıkar mısınız? Dinleyen varsa söylesin. Ne istiyorsunuz? Ah, kulağımın içine çınladı. Ne istiyorsun? Şey, şey beni, e, bizi taşır mısın o saraya kadar? Elbette yaparım, saraya kadar sizi taşırım. Peki. Diğer arkadaşlarımı da taşır mısın? Kimler? Şunlar mı? Aa, onları taşımak çocuk oyuncağıdır. İyi, hemen taşı. Peki, teşekkür ederim. Ah, sağ ol. Bırak demedim, taşı dedim. Ee. Böyle mi taşıyacakmış? Ya siz de çok küçüksünüz ya. Sizi nasıl taşıyacağım ben böyle? Neyse kalk. Kimi nereye götüreyim?
Ay ben bunları ne yapıyorum ya? Neden ben bunları taşıyorum? Ay, dur. Hayır, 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 hayır. Vahşileşme. Aa! Aa! Ay, ne yapıyorsun ya sen bana? Siz bana bir yardımda bile bulunmadınız. Ben sizi nasıl taşıyayım? Hayır. Ya hayır, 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 hayır. Doğru söylemiyor. Aa! Aa! Sizi önce cadının sarayına atarım. Anlıyor musunuz? Götürmem. Hayır ne olursun yapma. Hayır, hayır. Anında girmek istemiyorum. Hayır. Aa! Ben bir bardak su alayım. Ay saklanalım hemen. Ama bu ışın da ne böyle? Dur açma yoksa herkesin hizmetkarı. Hay herkesi dinletici olursun. Kötü bir insancı bunu sever. Kim? O gördüğümüz köpek. Ciddi mi söylüyorsun? Niye korkuyorsun ya? Korkuyorum çünkü ödüm kopuyor. Benim de. Ama benim de ödüm kopuyor. Sen, senin ödün kopmuyor sadece. Aa! Bir kişi daha gitti. Woo! Bizi gördüler. Hayaletler. Ama sadece hayaletler. Başkaları bizi göremediler. Evet. Gizemli değiliz değil mi? Elbette değiliz. Au! Bunu da hayaletler getirdi. Öldürecekler. Hayır. Kalp masajı yapan burada kimse yok mu acaba? Hepimiz on sekiz yaşındayız değil mi? Birisi ama on yedi yaşında. on altı pardon. on yedi on yedi karıştırma. Sen yirmi yaşında mısın? Evet. yirmi değil. Yalan söylüyor. on, on dokuz yaşında sadece. Doğum tarihi Aralık'ta olduğu için biraz geç kalmış şu an.
Ya şu ölüyor ya, bir yardım edin. Zaten ben on sekiz yaşındayım. Ölme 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 ölme. on saat uğraşacağız. Ya yaşamıyor ya, bu kadar mı gör. Ah. Hayaletler bir de boğazını kesiyor anne. Aa! Gidelim. Aa! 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 Kafası bir ileri, vücudu bir ileri, tövbe. Ay gidelim şuradan ya, hadi hadi. Ay bu sesler de ne ya? Su içimden bozdular. Neyse zaten ben de bu çıkacaktım. Saklanalım. Daha kimse gelmedi ki. Hayaletlere güzel bir eğitim yaptık. Ay. Ay döküldü su. Yeniden almaya gideyim. Heh, geldim. Ay. Neyse ki hayaletler tutuyor bu sefer içindeki suyu söyledim. Tutmalar. Ne kadar da güzel bir tadı vardı. Sağ olun hayaletler, hemen alın. Woo! Tamam tamam, o sesi çıkarmanıza artık gerek yok. Hayalet Pepper, senin gelmene gerek yok. Hayalet Minka Mark, şu suyu alır mısın? Evet, alırım. Woohoo! Nasıl anladık? Ben herkesin anladığı dilden konuşurum. Yani uuu dilinden. Türkçeyi de herkes anlıyor. Evet. Aynen. Hmm. Hadi gidelim. Woo! Woo!
O ses de neydi öyle? Ne oldu? Bir şey mi oldu? E, alarm! Alarm! Yüksek alarm! Nasıl? Nasıl miniş mi geldi buraya? Aman Allah'ım! Miniş gelemez buraya! Aman Allah'ım! Miniş gelemez buraya! Ha, ha, lanet olsun! Lanet! Lanet! Tamam tamam. Nerede? Işığın arkasında. Çık ışığı hemen. Ya yıkma. Burada. Ya yuh ya. Ya yuh ya. Yuh. Ya yuh. Demek ki buradaymışsınız. Siz görürsünüz. Ya yuh.
Garip bir şey.
Yuh ya yuh ya. Ne kadar da garip şeyler oluyor be. Bu kadarını da görseydim yani. Olmazdı yani. Ya ne oluyor ya?
Hangisi bu mu?
Hah. Lan lanet olsun, daha mı çok gelecek? Daha mı çok gelecek ya? Hı hı. Delila? De Leyla nasıl yaşıyorsun? Yaşıyorum işte. Şşş. Ah! Hayaletler nasıl yapıyor bunu ya? Şşş. Benim üstüme atlamayı. Ki kayboldu. Tam üstüne atlayacaklardı ki kayboldu. Woo! Ay. Ne oldu bize ya? Siz ne yapıyorsunuz ya bize? Hapishaneye gidebilirsiniz canlarım. Değil mi? Kolay yol var. Biz hapishaneye asla girmeyiz. Gireceksiniz, anlamıyor musunuz? Işığı açalım hemen. Bir dakikalığına açtım mı istediğin yere giderler.
Şimdi bakalım ne diyeceksiniz bana? Gidelim. <laughs> Çok kötüyüm. Hemen kapatayım şunu. İşte böyle yararlanırım herkesten. Elbette çok iyi bir yararlanma. <laughs> Evet. Herkesi vahşileştirdik yani. Ne yapacağız ya? Artık şu ışığı göklere kadar açalım. Biraz açtık. Zaten şuraya kadar açacaktık da. Ama bir dakikalığını açınca herkes olmuyor. Yani. Nereye geldik ya böyle? Nereye geldik biz böyle? Buradan geçmek zorundasınız. Nasıl? Geçemeyiz ki biz buradan. Aynen. Keşke buraya gelmeyi akıl etmeseydik. Tavşanın ne oldu burada? Tavşanı bilmiyoruz. Tavşan yaşıyor mu öldü mü belli değil çünkü. Tavşanı ya hayalete dönüştürdüyseler? Tavşan. Biz onsuz giremeyiz buraya. Evet evet eminim. Ah! Orası da neresi ya? Böyle karanlık yerlere gireceğime güzellik salonunda felç olurdum. Yapma ama. Ah!